Fred sen şuraya geç Amrabat. Amrabat sen orada ha. Kapı çaldı ya. Ne oluyor? Kapı çalmış. Ana Okan burada ne yapıyorsun? Vallahi maç var dediler geldik. Ee, biz e, şey yaptık da geldik. Mourinho vallahi ne yalan söyleyeyim. Kadroyu falan yaptık. Siz de kadroyu yapmışsınız demek ki görüyorum. Ee, biz planı yapıp da geldik. Hadi siz planı yapın yapın da şey e, maça geçelim. beş dakika önce. Bakın şimdi çocuklar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Osimhen sen Skriniar'ı hiç odaklanma. Böyle koş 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 vur. Hep vur. Hep vur. Alvaro Morata aynı, aynı sen şekilde. Sanchez sen de iyi ol. Gabriel Sara sen de hep adam çalımla. Hep. Tamam hoca, adam çalımlamak bendedir. Çocuklar ee, senin hareketin yok mu Victor Osimhen? Sen hangi hareketi yapacaksın biliyor musun? Hangi hareketi yapacağım hoca? Maymun gibi zıplayacaksın. Mourinho'yu biraz sinir etmemiz lazım. Tamam. Hmm, tamam mı? Tamam çocuklar şöyle yapacağız. Gelin gelin. Ee, En-Nesyri ve Talisca. Siz ileri böyle yallah gibi koşacaksınız. Hep goller atacaksınız. Ee, sonra Oğuz sen de aynı şekilde. İrfan sen de aynı şekilde. Amrabat ve Fred. Siz de adam çalımlayacaksınız hep. Skriniar sen de hep e, adamları kayacaksın. Çağlar sen de aynı şekilde. Tamam mı çocuklar? Tamam hocam. Tamam hocam. Hocam. Adamlarım bunlar. Hadi Okan maç başlasın. Başladı. Aa, al, al Talisca. Mesela, ah, ah. Nesri geç içeri. Ah, Allah. Aa, gol. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Öne geçiyoruz. Öne geçiyoruz. Yes. Ya on altıncı saniyede gol mü yenir ya? Uyuz oldum neyse. Osimhen bana at. Tamam. Alvaro Morata ileri gitti, onu atayım. Morata al pası. Aldım. Vurdum. Nasıl ya tuttu. Nasıl oldu? Ah! Yes! Yes! Top alayım. Kornerleri var ama. Neyse. Kornerleri olsun. Benim adım Kova değil, Livakovic. Bunu bilin. Neyse açıyorlar. Hemen Skriniar or geç. Geçiyorum. Tamam. Osimhen içeride. Osimhen. Osimhen al topu. Tamam. Gelsin bana atacakmış. Geldi. Aa, gol! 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 Sevincimiz. Sevincimiz beraberlik. Beraberlik.
Gerçek Nesri benim. Gerçek Nesri benim. Neyse çok abartmayayım hadi. Fred koysun topu bir başlasınlar. Fred bana gel. Ben kendim söyledim ama. Nereye geleyim? Kendi kendime söyledim. Ben kime gitsem ya? Harbi kendi kendime söyledim. İyice manyaklaştım. Torreira'ya bir kere kayarım neyse. Kendi kendime diyorum. Amrabat'a vereyim. Al Amrabat. Tamam aldım. Hop. Hop. Allah. Allah. Lan çok kötü bir vuruş ya. Muslera kurtardı ya. Öf. Hmm. Ha, top geliyor. Ah. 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 Hah. Neyse o. Oh. Ah. İlk yarı bitiyor beyler. Al Osimhen. Aldım hop. Allah. Şikrin yarını kaymayacaktın ya. Ha, hakem faul de vermedi. Alfred hop. Hop çalımladım hop. Hop geçtim. Top hala bende. Çok güzel gol. Uf. Uf, yes. Asıl gerçek Nesri bizim Nesri. Kayarım böyle ben. Benim adım Bomba, soyadım Fred. Yeter ya. Neyse al şunu da bir son. Benim ayarlarımla oynadılar. Tamam hoca. Şuradan vurmayı mı denesem? Uf, nasıl gol? Nasıl gol? Uf, hemen cevap geldi. Ha, top geliyor. Lan Allah. Kurtardım. Lan yine geldiler. Hı. Ya üf ya. Maç bitti. Ne ara bitti? Neyse en azından kupa kupayı Galatasaray'la beraber kaldıracağız. Verin o kupayı. Gel gel. Gel. Hocam Mourinho, Okan gelin. Tamam. Tuttum. Düştü ya neyse. Tamam. Tuttum. Yuhu! Yuhu! Yes! Ha, ne güzel oynuyorlar ya. Neyse şuradan bir çıkalım. Şuraya yazalım. Quaresma sekiz E.